Evet arkadaşlar, hepinize hoş geldiniz. Bugün ikinci sezondayız artık.
İkinci sezonda beraberiz uzun bir aradan sonra.
Aynen öyle. Gene yanımda Servet var.
E, yine Setup Official Studio, e, Kadir'in Esenyurt'taki stüdyosundayız. Her zamanki gibi.
Aynen.
İstanbul'un batısının batısındayız.
Yok diyebileceğimiz bir yerdeyiz yani.
Ha, biraz uzak. İstanbul'un merkezinden biraz uzak bir yerde.
Aynen.
Ülke olarak çok zor günlerden geçiyoruz. Ee, hepimizin başı sağ olsun. Gerçekten çoluk çocuk herkesin psikolojisi çok kötü etkilendi.
Aynı şekilde, evet.
Ee, yedi nokta beş ve yedi nokta
yedi.
büyüklüğünde iki tane deprem geçirdik.
Bir dakika kanka, yedi nokta dört bir de yedi nokta yedi idi o.
Tam şiddetlerini bilmiyorum da ama kötüydü yani, tam şeye bakamadım. Elimizden geleni yaptık. Elimizden geleni çok şükür ardımıza hiç bırakmadık yani. Ee, bu sezonun konusunu
Rap olarak biz düşündük.
belirledik. Evet. Bu sezon full rap müzik üstüne gideceğiz.
Aynen. yirmi bölüm olacak. Ee, yirmi bölümünde her bir bölümde bir şarkıyı yorumlayacağız. Sizlere anlatacağız. İnşallah beğenirsiniz. Bu zor günlerde belki size bir şey olur.
Aynen, bir yeni şarkılar, eski şarkıları tekrardan anımsarız.
Aynen. İlk şarkımız o zaman e, Farazi ve Kodes. E, Fırtına şarkısı.
Evet, Fırtına şarkısı.
Ölmek İçin Doğanlar albümündeki e,
Güzel bir şarkı. Bence benim favorim. Albümdeki hepsini dinledim.
doğrudur. Hı hı.
Güzel, güzel şarkı yani. Ve size sözlerinden bahsedeceğiz arkadaşlar. Fırtına şarkısı çok güzel bir şarkı. Kodes'i tanıyalım önce, Kodes Kahra Bey'i. E, Dramelody Project grubuyla bayağı albümleri falan var. Şarkılar yaptı. doksan B P M'de yer aldı.
Yer aldı. Bazı albümlerde yer aldı.
Sorguyla beraber.
Aynen öyle.
Bazı değil. Hep şeyde kanka, oluşumda yer aldı yani.
He, hep oluşumdaydı.
Hep evet, grup, grup, grup vardı yani.
Anladım. Evet.
Ee, Sorgu, Farazi, işte Da Poet, Kayra.
Hı hı. O oluşumun içindeydi.
Aynen. Her zaman içinde.
Anladım. Ben yok ben şey zannediyorum.
Ya ama şeydi kanka, o şeydi böyle. Ee, hani herkes her zaman yoktu yani. Mesela üç kişi toplanıp bir şarkı yapıyordu. O yine doksan B P M olarak çıkıyordu.
Anladım. Hı hı.
Mesela Savai de grubun içindeydi mesela.
Evet, Savai. Hatta güzel bir şarkısı da var.
Aynen.
Ee, evet. E,
İlk dörtlüğü şöyle.
bence ilk dörtlükten girelim mi? Hadi girelim. Tamam, sıkıntı yok.
Ee, şöyle şarkı böyle karanlık bir şarkı. Güzel, çok sevdiğimiz, mutlak mükemmel bir şarkı bu arada. Gerçekten yazılmış en iyi şarkılardan bir tanesi.
Bencil aynası kitapta yazmasın fasıl, nasıl geçer zaman dedim, öyle bir geçer ki dediler diyor
Şimdi yedi yerinden ağır yaralı herkes, çünkü merkezinde boşluk yaratılınca doğdu kin ve dün gibiydi.
her insan. Şunu demek istiyor bence ama çok adam o kadar güzel yazmış ki kanka.
Söyle, buyur kanka.
Bir ortak albümdü zaten. Farazi'nin beatleri de altyapıları çok iyiydi yani. Bayağı kaliteli beatleri vardı.
Hı hı.
E, şimdi böyle bir e, nasıl geçer ki zamanla benim bir anım, hikayem var.
Anlatabilirsin. Buyur.
Şimdi bir gün Mersin'de askerim o zamanlar. İşte üç sene falan önceydi galiba.
Evet.
üç sene önce işte Mersin'de askerdeyim. Bizim orada e, kantinci bir tane abi var. İşte tost most falan tantuni mantuni yapıyor. Ona sordum, dedim ki işte abi nasıl geçer zaman dedim falan böyle. İşte hani orada zaman sayıyorsun ya, gününü sayıyorsun. Abuk subuk işler işte. Öyle değil mi abi? Tadını çıkar gel abi. Niye gün sayıyorsun?
Kanka ben yapmadığım için bilmiyorum yani askerlik.
Yani niye gün sayıyorsun? Ne gerek var? Tadını çıkar gel. Yani şu anki kafam olsa öyle yapardım mesela. Mesela sevmediğim bir iş olduğu zaman hep içimden o geliyor kanka. Tadını çıkar diyorum ya. Niye kasıyorsun ki bu kadar? Ne gerek var ya?
Evet.
Her, her ne olursa olsun kanka. Otobüsten bir yere giderken mesela uzun mesela buradan beş yüz T'ye biniyorum. Mesela dayımlar karşıda bazen gitmem gerekiyor.
Hı hı.
beş yüz T zulümdür ama abi ondan sonra bakıyorum diyorum ki abi arabaların içine bak, insanları seyret. İnsanlar ne yapar? İnsanların hayali nedir diye bir düşün yani mesela. Haliç'ten geçiyor. Haliç'i biliyor musun mesela?
Biliyorum. Hı hı.
Yürüyerek <laughs> şeyden geçmiştik bir ara.
Evet.
Evet, kire şey böyle korkunç bir anımız var. <laughs> Güzel ama bayağı ürkütücü bir anı. Neyse onu sonra gireriz. Haliç'in orada geçerken kanka diyorum ki acaba yani deniz kenarında oturmak nasıldır mesela? Yalılar var.
Kanka güzel ama işte orası da çok kalabalık. Yani bize gelmez.
Kalabalık aynen çok. Burası da kalabalık ama o kadar değil.
Hayır kanka bu en azından e, gece mesela atıyorum ondan sonra falan kimse olmuyor.
Ya burası yüzde burada hayat bitiyor.
Aynen.
Aynen dokuzdan sonra otobüs bulmak zor. Eve gideceksen.
Tam tersi o taraflarda da Kadıköy işte işlek mekanlarda da tam, tam tersi. Orada gece başlıyor yani olay.
Aynen. Güzel yani. Hayat hayat iyi iyi akıyor.
Aynen öyle.
İşte dedim ki abi nasıl geçer zaman? Adam gerçekten öyle dedi yani. Dedi ki öyle bir geçer ki zaman yani hiç anlamazsın, farkına bile varamazsın dedi. Niye dedim abi? Dedi ki ben on üç yaşındaydım. Bir tane e, abla var dedi. O zaman da beraber çalışıyormuş aynı iş yerinde. Bana dedi ki dedi <laughs> ben de aynı soruyu ona sordum dedi. O da dedi ki Bugün yarın dedi askere gidip geleceksin dedi. Ömür geçecek dedi. Aynen böyle dedi. De ve dedi bu sözün ardından yani otuz yıl geçmiş. Adam da yaşlı demeyeyim de orta yaşlıydı böyle.
Hı hı.
Bir baktım harbiden öyle. Adam bir hanımefendiyle o gün öyle konuşmuş. Ta, o zaman çocukmuş tabii. on üç yaşındayken. Kadın demiş ki askere bir gidip geleceksin, o zaman hayat böyle nasıl geçtiğini anlamayacaksın. Ömür bitecek.
Hı hı.
Adam diyor şimdi bakıyorum diyor hiçbir şey anlamadım yani. Koskoca bir ömür geçip gitti. Hiç, hiçbir şey yok yani.
Yani zaman hızlı geçiyor, evet.
<laughs> Yaşamışım sadece.
Aynen öyle.
Şimdi şey diyor ikinci sözünde. Çünkü merkezinde diyor boşluk yaratılınca doğdu kin. Şeyden bahsediyor kanka. Sen birini hiç hayatın merkezine koydun mu mesela?
Yani evet koydum. Hı hı.
O çıkınca böyle bir boşluk oldu mu? Sonra kine dönüştü mü nefrete?
Evet.
Olmuştur değil mi? İşte bu herkeste olan bir şey.
Oluyor, evet. Aynen öyle oluyor. Mesela senin de vardır illa ki.
Ay, vardır aynen. Herkeste vardır. Ben şey yok, bende yok diyen şeydir yani. Uydu, uy <laughs> ya ya onu yapmıyordur da uyduruyordur yani.
Götten veriyordur falan. <laughs> Peki e, şarkıda en can alıcı yer, seni etkileyen en yeri yer.
Son beni bak e, en iyi ya nakaratı çok iyi mesela. Nakaratında şöyle diyor. Aklımı karartıp yürüdüm diyor. Aynı çanta sırtımda diyor. Aynı yol diyor. Ben yolda yürürken fırtına durdu diyor. Ellerim cebimde bin punduna düştüm diyor.
Bir şey soracağım. Evet.
Getirdim herkesi, devamı yok sandım diyor.
Punduna ne demekti kanka, biliyor musun?
Onu bilmiyorum kanka. Punduna neymiş?
Hemen bir öğrenelim mi istersen?
Tabii.
Klavye sesleri burada.
Punduna kanka aynen.
Bir şey yapmak için uygun zamanı seçmekmiş.
Ana <laughs> oha.
Evet.
O güzelmiş he.
<clears throat>
El ne diyor kanka? Ellerim cebimde düştüm bir punduna.
Düştüğüm bir punduna.
Yani o zamana düştüm. Bir şey yapmak için zamana düştüm.
Aynen.
Oo güzel güzel. Ve şeydi kanka, e, bende en can alıcı olan yer sonuydu. Sonunda diyor ki bir kere kaybedilir, bunu da böyle bilen yok. Bu arada arkadaşlar şarkıyı koymayacağız. Telif hakları talebinden dolayı.
Aynen.
Bu şarkıyı bu şeyden sonra gidip dinleyin. Podcast'ten sonra.
Tabii ki de dinleyeyim. Ben, ben de öneriyorum.
Aynen, çok yani dinlemeyen çok şey kaybetmiştir. yediden yetmişe bu geçerlidir benim için yani.
Aynen öyle. Bir de aynı birinci sezonun sonunda bir şarkı koymuştuk. Onu biz keşke yapmasaydık.
Olsun, <laughs> problem değil ya.
<laughs>
Her, her sezona koyacağız.
Neyse artık sıkıntı yok o.
Aynen, yapacak bir şey yok. Olan oldu.
<laughs>
Ee, durur hep mesela şey diyor, raylar hep durur da peron boş, gelen bir tren yok. Bir kere kaybedilir, bunu da böyle bilen yok. Ya hayatta gerçekten bir kere kaybediyoruz ya.
Bak burada güzel bir söz var. E, dil kurusun fakat bir duruşun yoksa eğer, ne diye sırtta kelimelerle yokuş başını beklemek.
Evet. Yani adam değilsen diyor, çekip gidersin.
Yani duruşun yoksa.
Vay be, güzel, çok güzel yazmış ya. Kodes ya gerçekten bir şairdir benim için. O şey e, Dram Melody Project seneleri olsun yani. Gerçekten mükemmel bir adam. Çok güzel şiirleri var.
Aynen.
Ben en sevdiğim şarkılarından bir tanesi. Çok var sevdiğim şarkısı. Ama bunun yeri bende çok ayrı yani.
Ya güzel ya. Ee, Farazi Kayra doksan B P M gerçekten güzel.
Senin ne oldu kanka? Mesela
Ee, benim en sevdiğim oyunu sahnelerin fakat seyircisiz tiyatro, raylar hep durur da peron boş gelen bir tren yok. Mm-mm. Benim de bu söz gayet güzel.
güzel. Yürümesen de hani şey diyor ya, birçok fotoğrafta sevmediğim salakça poz. Koş. Yürümesen de yarışa doğru koş.
Evet.
Hani baştan sona bir yarıştayız ya.
<laughs>
Koşuyoruz durmadan. Biz bir yarışa Ha aynen.
Hayat yani. Hayat bir. Yani.
Yürümesen de yarışa doğru koş. Ha güzel ya.
Güzel.
Çok güzel bir şarkı arkadaşlar. Dinlemenizi tavsiye ediyoruz. Kodes abimiz de dinlerse ona da selamlar. Farazi'nin de altyapılarını üstlenmiş olduğu bu Ölmek için Doğanlar gerçi güzel bir şey zaten. Başlı başına bir şeydir yani. Adam resmen bir fasikülü yazmış. Süper yazmış yani.
Albümde en sevdiğin zaten şarkı buydu.
Nakarat buydu. En sevdiğim şarkı bu aynen.
Hı hı. Yani
Karartıp aklımı yürüdüm. Aynı çanta sırtıma. Yürüdüm ayrı yolda şimdi durdu fırtına. Ben ellerim cebimde düştüğüm bir pundura. Getirdim herkesi, devamı yok bu sandığına.
gerçekten güzel.
Evet.
<clears throat>
Sen ne diyorsun Kadir bu şarkı hakkında?
Ya bu şarkı gerçekten güzel. Ben de ilk dinlediğimde aynen öyle.
Ruh, ruha aynen hitap ediyor ruha.
Ee, ayrıca old school dinleyenler zaten bunu anlayarak dinler. Ve içindeki
Aynen şimdi şarkılar zırt pırt zaten pırt zırt hiç abuk subuk, şimdi isim falan vermeyelim.
aynen öyle. Yok yok vermeyeceğiz işim.
İnsanları rencide etmeye gerek yok.
Yani old school dinleyenler zaten bu e, sözleri anlayabilirler. Gerçekten çok derin sözleri olan bir şarkı.
O zaman son sözü söyleyip kapatalım.
Gerçekten güzel.
Alttaki var ya şu. Raylar hep durur da gelen bir tren yok. Bir kere kaybedilir, bunu da böyle bilen yok. Evet arkadaşlar, hayatta bir kere kaybederiz. Zamanı iyi değerlendirin, sevdiklerinize sarılın.
Herkese o zaman hoşça kal diliyoruz bu bölümde.
S O S'ten selamlar tekrardan.
Kendinize iyi bakın.
Sağlıcakla kalın, görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın.